Bugün tavuk suyu çorbası yapıyoruz. Bir adet rendelenmiş havucu tenceremizin içine alalım. Bir yandan da e, tavuğu haşlıyorum. Bir güzel soteleyeceğim. Biraz sıvı yağ koydum. Kavrulan havuçlarımızın üzerine bir yemek kaşığı un koyuyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Sotelediğimiz havuçların içerisine tavuk suyunu döküyoruz. Yarı yarıya da yapabilirsiniz. Yarısı tavuk suyu, yarısı su olabilir. Tamamı tavuk suyu olabilir. Ben şu an sadece tavuk suyu kullandım. Yetmezse içerisine su da ekleyeceğim. Kaynadıktan sonra şehriyelerini ekleyeceğim. Kaynayan tavuk suyunun içerisine göz kararı tel şehriye ekliyorum. Bir güzel pişireceğim. İçerisine didiklemiş olduğum tavukları da koyuyorum bu aşamada. Tuz ve karabiberini de ekliyorum. Tuzunu da ekleyelim. Bu şekilde pişiriyoruz. Şehriyelerimiz ve tavuklarımız iyice pişti. Bu aşamada maydanozunu ekliyoruz. Ve çorbamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.